Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Hepinize beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün hepinize beraber arkadaşlar eFootball iki bin yirmi üç oynuyoruz arkadaşlar. Ama bedava Bruno Fernandes verdi. Bu arada bakalım neler çıkacak. Ben bunlardan bir şey açmam. Güzel şeyler gelmemiş. Napoli'den birisi çıksın işte. Osimhen güzel olur belki. Gelmedi ya. Arkadaşlar gelmedi. Hı, geliyor. Bakıyoruz. Osimhen gelse iyi olur yani. Osimhen'imiz bulunur. Meret gelmesin. Ben kaleci istemiyorum. Bir de Di Lorenzo istemiyorum. Di Lorenzo bende var. Bakalım kim geldi? Kvaratskhelia geldi. Güzel. Risk alan bu var. Bundan çıkarsa çıldırırım. Çıldırma gelir. Geç. Kim çıktı? Biraz Zort. Zort. Arkadaşlar şimdi bir bakacağız. Bir tane daha bedava bir paketimiz var. Evet. Hiç güzel bir şey çıkmadı şu ana kadar. Bir Lewandowski yok. Ee, buradan bir Eze çıkabilir belki. Bir Eze ve Lewandowski çıksın. Yani Lewandowski istiyorum ya. Çıkmaz. Lewandowski. Arkadaşlar Lewandowski çıksın. Rövaşata çekeceğim. Rövaşata çekeceğim. Lewandowski çıksın. Rövaşata çekeceğim. Çıkmadık zaten. Çıkamaz oğlum. Çıkmadı. Oo, Brezilya'ya gitti ama beş yıldız verdi. Kim geldi? İşte dünyanın en güzel kişisi geldi. Sanırım dünyanın en güzel kişisi. Bu ne ya? Ya bir geldi mu? Zort. Bir de Zort gelseydi. Zort diye bir adam olsa Zort gelseydi ya. Arkadaşlar bedava Bruno Fernandes doksan beşlik hatta. doksan dokuzluktur onun. Satsak mı? Çok az şeyim var ama yükseltirim. Abi ne yapacağız? Kimi yine nereye koyacağım hiç bilmiyorum. Bu arada yüz kırk dokuz oyuncum olmuş. Bruno Fernandes. Bruno. Oyuncu ilerlemesi kaç seviye yükseliyor biraz? Ay yanlış yaptım. Buna bakır bakır bakır. Hücre antrenmanı mıydı? Aa, burada değil. Daha mı unuttum. Bir de Portekiz paketi.
yirmi sekiz seviyelik. yirmi olsun. Bir sekiz, on dört. Bu böyle olsun. Bir de bura böyle olsun. Çıkmaz hop. on sekiz. Hop. yirmi iki. Abi olmaz. on beş. On. Lan. Ee, dört bin. Bir. dört. Hata yapıyorum şu an. Bitiremem. Abi çok şey sıkışıklık. Sıkışız. Ben. Arkadaşlar çok zor işimiz ya. Yani sizinle şunları yükselteceğim. Bunlar önemli. Bir geri kalan kırk dokuzda dağıt yani. Kendi dağıt. Otomatik dağıt diyoruz. Ve doksan dörtlük. Kaç olacak? doksan dörtlük oldu. Arkadaşlar çok büyük eksilme yaşadık şu an. Kadroya koyalım. Yedeklerde gereksiz olan Lorenzo bir de İlkay var. Şey mi? Bence yedeklerden bu Di Lorenzo'yu çıkartacağım. Bruno Fernandes. Böyle bir kral stili var, onu sokmamışım zaman kadroya. Şu an böyle yedekleri şu böyle şu an. Yedek kalecimiz Schmeichel yaptım. Bu net olsun. Modric mi koysak İlkay'ını ama biraz bu Icardi'miz falan her şey tamam. Gereken kadromuz var. Şu an sol bek ayarlayışındayım. Ve Nuno Mendes varmış. beş yıldız mı alalım ondan ya. Bana şu Nuno Mendes almasam ben rahatlayamayacağım. Bir en iyi sol beke bakıp geleyim arkadaşlar. Hepsi tırt arkadaşlar. O yüzden ben Nuno Mendes alacağım. Arkadaşlar ne yapayım? Dest yani doksanlık. Yükseleceğim, yükselteceğim değil mi? Gitti. Gitti paracıklar. doksan, doksan beşlik oluyor. Şu an seksen ikilik. Daha iyi olur kadromuz için. Bakayım. Kötü kart ya. Mendes. Ya seni bak yükseltmekle uğraşmayacağım. O yüzden ne yapacağım? Almayacağım bunu Mendes'e. doksan beşlik sol bek ama alamam. Des kaç kaç bakarız. Evet başlayalım artık arkadaşlar. beş dakikamız gitti.
Hemen hemen etkinliklere giriyorum. Orada yine maç bulamadım. Aa, Fortnite Kulüp gelmiş. Tamam, gelelim. Bakalım kim gelecek. Gelin gelin. Nantes. Arkadaşlar bu maç sekiz sıfır bitmez. Biter biter. doksan üç sol bek zaten doksan beşlik ne olacak? Fark iki. Evet, bakıyoruz. Bugün çok değişik bir şey yapacağım. Arkadaşlar bu maçlık bir şey yapalım mı? Bir Kerem Arda'yı görelim. Bu maçlık abi böyle bir şey yapacağım. Bruno Fernandes sağ kanatta oynarsın. Messi. Ronaldo'yu koyacağım. <laughs> Ee, buraya sol Arda'yı koyalım. Buraya Kerem Aktürkoğlu'nu koyalım. Odur, Arda burada oynuyor. Mertens buraya. Mertens. Gel ya, bizi çıkartalım. Messi'yi koyak. Bruno Fernandes'i ortaya koyak. Evet, daha mantıklı. Messi'yle Messi'yle oraya sokak. Arda oyna oynasın. Tamam, bugün yok, yine güzel kadrom var. Bruno Fernandes'in nasıl görmek istediğimden böyle bir kadro yaptım. Fernandes varsa neden Arda Marda olmasın? Bruno Fernandes ilk maçına çıkacak takımında. Hem de Nantes'e karşı. Ve maç başladı Arda. Bruno, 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 Bruno füzesi, Bruno füze, Bruno! Adam ne çıktı be? Adam, adam ölümüne daldı. Ortaki sormalı adam ölümüne daldı. Abi Bruno şey yaparız ha. Bruno'yu severim ben de. Cristiano, e, Cristiano. Ronaldo'nun arkadaşı işte. Hop, hoppa açalım. Uy, <laughs> diyor Ronaldo. Şahane gol değil mi? Bak alıyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Bak bak. Bak bak herkesten sıyrıldı gidiyor. Gol atıyor. Aa bak bir dakikada bir iki gol. Ya kaçıncı dakika oldu? Kaç dakikada iki gol geldi? Kolay mı? Fernandes. Beş dakikada iki gol. Ronaldo Ro. Uy, çok iyi vurdum be. Ronaldo öyle güzel denemeler yaptık. Ronaldo ne güzel vurdum be aslan. Of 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 kaçmış. Bu arada Manchester City Real Madrid maçı arkadaşlar kaç kaç bitti? Ha, dört sıfır bitmiş. Hop. Orkun.
Hadi. Kerem. Kerem. Mesleğini yap lan. Çalın senin mesleğin. Ezber orta yapar şimdi. Hop. Kerem Aktürkoğlu. Bir son yaptım ortayı. Ronaldo. Ya. Uf, ne yaptım ben Ronaldo? Ne güzel ortaydı be. Ama bir şey olmaz. Gelişte vurmasaydım. Bastırabilirdim. Ah be aslan. Yerde kaldı. Avın avın. Bana artık kas kafa. Orkun. Aa! Orkun. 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 Ronaldo baskı Ronaldo. Or Ronaldo. Arda Arda Arda. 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 Lan. Ne oluyor? Ay Arda. Çin. Çinli Arda. Çinli Arda gol attı. Vallahi Çinli. Çinli Arda nasıl goldü oğlum bu? Nasıl gol abi? Biz bu maç sardırıyoruz arkadaşlar çalımlarla gollerle. on yedinci dakika. Ah aslanım. Lionel Messi de topu bile alamadı. Messi al topu bir zahmet. Bruno'ya ver. Bruno, Bruno, Bruno. İyi Bruno, iyi Ankara Bruno, Ankara Bruno, Ankara Bruno. Ankara Bruno. Ramos. Ah be. Lan Messi ne yapıyorsunuz oğlum? Oy pas çok iyi. Bruno. Bruno. Oradan vurmayı dener misin be? Aa, lan nasıl direk? Yapma ya. Oğlum yapmayın oğlum öyle direkler atmayız. Ronaldo'yu... Ee, oh! Rovaşata çektim. Ayağına gelse. Çok iyi olurdu ya. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo lan dalga geçiyorum sizle. Ha, üç gol yediniz. De uzaklaştırmaya çalışma. De Lloyd. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Arda. Ronaldo. Ronaldo. Ver pası. Bruno. Bruno. Messi. Kale boş. Aa! O gol olsa. O gol ya gol olsa. Ya o gol olsa var ya ben ben üç çok iyi gol olurdu ya. Kornerimizi Bruno mu kullansın? İlk korneri mi kullansın? Kıymadım abi. Bruno. Orta Bruno'dan Ronaldo. Arda. Arda Raşat'a. Ah gelmedi be Ramos'a. Messi, Messi, Messi koştu. Messi, Messi. Engel, Messi, engel. Arda kalesine döndüm. Kapanenka. Muslera. De Ligt. Delik, de Ligt, delikte de Ligt adam.
Zort. Arkadaşlar o nasıl şut ya? Arda'cığım biraz daha geçmese olur mu? Bak Kerem hiçbir şey yapamadı ha. Ra. Ramos diktim. Ronaldo. Ah! Zor. Arkadaşlar bu ne? Lan Ronaldo seni söverim ha. Söveceğim bu Ronaldo'yu. Aa! Ronaldo herhalde uzaya gitmeyi tercih etti. Acaba kimle gidiyor? Ya Orkun. Al onu aslanım. Çok güzel pas. Messi. Ah! Hmm, Orkun'un baskısı da çok iyi misin ya? Ya Arda yapma oğlum, sen gençsin, yapma. Kadroya aldım seni zaten, pişman ettin mi yani? Bruno. Bruno gidiyor iyi Bruno. Ankara Bruno, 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 Ankara Bruno. Aa! Aa! Korner. Hocam korner. Kornerimizi ver ya. Hile. Hile. On şutumuz var be. Aga be. Arkadaşlar değişiklik yapmadan oyunuma devam ediyorum. Ronaldo. Ronaldo baskı. Baskı. Ronaldo baskı yapamıyor ya. Kerem. Kerem saplayan oğlu. Kerem saplayan oğlu. Kerem. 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 <laughs> Oho, Harry Potter. Harry Potter man. Arda Güler gibi gol attı. Bak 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 geçti abi, adam nasıl orada öne geçti, sonra geldi direkt vurdu gol attı. Abi Kerem vallahi deli. Atar. Direkt atar. Direkt çok kral değildir de. Aa, pas çok iyi. Ronaldo Panenka mı atacak? Hop. Aa, selamun aleyküm. Nasıl yapıyor? Yapmadı be. Geç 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 geç. Ronaldo'su yapması izlemem. İyi Ronaldo, Ankara Ronaldo. Bruno iyi oynuyor Bruno. Bruno, Bruno ne yapıyor? Bruno savunma gibi baskı yaptı ama olmadı. De Ligt. Ver Arda'ya. Arda Bruno'ya ver. Test. Kerem. Bruno. Ankara Bruno. Ankara Bruno. Ankara Bruno ne yapıyor? Sana Ankara, ne, sana Ankara adını veriyoruz. Ankara'nın hakkını ver. Bruno. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno. Bruno. Bruno şut. Gol! Bruno Fernandes. Aynı golünü yine yaptı. sekiz numaraymış ha.
Bir vurmadı az önce. Bir vurmadı ya. Şimdi vurdu. Evet arkadaşlar. Alacağım o topu. Alacağım onu hepinizden Orkun. Al o topu. Orkun uzaya. Ronaldo. Füze. Has ya. Küfür ediyordum. Vallahi küfür ediyordum. Sinirlendim. Beni sinirlendirtmeyin oğlum. Adamın onu. Evet. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, bakkal amca çalıyor. Ben arka müzik arka plan olarak koydum. Şimdi planı kestim. Evet Arda. Lan Arda. Arda. Uy, adam iyi döndü ha. Uf, Kerem'e nasıl pas. Hop. Den. Hoppa zort. Kerem herkes zort yapıyor. Kerem Aktürkoğlu. Aa Kerem. Lan. Lan oğlum. Lan. Alamadı be. Kona. Aa. Aa. Bu adamı kayıyordum. Aa. Aa. Bura. Hocam. Adam öldü. Aa. Affetmem. Ölüme gelişini affetme diyor. Aa! Aman ya. Arkadaşlar büyük ihtimalle bir maç oynayacağım. Arda, Arda o topu Arda, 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 Argın, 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 Argın. Hey Ronaldo geçer misin? Yapma. O adam ne yaptı? Dışarı çıkınca bu arada Icardi'yi sokacağım oyuna. Messi. Lionel Messi. seksen beş dakikada Icardi'yi oyuna göreceğim. Gör Icardi bakalım nasıl oynayacaksın. Değişik. Cunemi'yi de koyacağım Arda kötü. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Cunemi'yi koymam lazım. Onu sağ yere koyacağım. Arda bitmiş abi. Arda o zaman çıkar. Arda'yı çıkar. Cunemi'yi sok. Sonra kimi çıkaracağım? Kimi çıkartabilirim ya? Heh, Ronaldo çıkacak. Kaptanlık bandını. Hadi kıydım. Kime vereyim kaptanlık? Kaptanlık Bruno'da olmaz. Kerem olur. Şimdi Kerem iyi olur. Muslera. Muslera sen kaptanlığı biliyorsun. Hey! Messi oyunda tutuyordum oğlum. Messi'yi tutmam. Mertens. Gir Mertens. Mertens girsin sağ kanata. Kaptanlığı Muslera'da. Devam o zaman. İki değişiklik yaptık. Cunemi'yi soktuk. Sokmam lazım çünkü de Cuharemi aynı maçta oynamasını istediğim için.
Icardi. Büyük hata Serdar'dan. Şimdi Mauro Icardi. Mauro Icardi gidiyor. Dın dın dın. Hop. Zort. Hop. Zort. Hop gol. Beleş. Mauro Icardi. Selamünaleyküm dedi. Bir. Hop. Çekip selamun aleyküm. Yavaş yavaş. Peki yavaş yavaş bir şeyleri çözeceğiz diyor. beş dakika daha Icardi bir gol daha atar. Bakın bunu atsın ya. Bunu mı attırayım? Bruno. Lan alın. Topu alın. Dayanmayın. Kerem. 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 Haydi Icardi. Kerem Icardi'ye girsin. Haydi formayı kaldıracağız. Icardi. Allah. Yapma Icardi. Yapma be. Evet. Arkadaşlar maçın adamı Cristiano Ronaldo oldu. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen arkadaşlar like'ınızı atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye. Bye bye.